Ya iyi de sen bunu o kadar zorluyorsun, bu kadar eğitim veriyorsun, para döküyorsun ama o çocuk üniversite bitirdiği zaman da işsiz kalabiliyor büyük oranda. Dolayısıyla yabancı dili ben o yüzden yani dünya tabii ki haklı hamiyet yani manevi anlamda şey eğitim ama
Ben bir annenin verebileceği en büyük merhamet din ve e, Allah bilgisidir diye düşünüyorum yani.
tabii ki ama çocuk yaşta da dili çocuk da, çocuk ancak o yaşlarda öğrenebiliyor.
Ha işte geç kalındığında oturmuyor.
Yani yirmi yaşına geldiği zaman e, öğrenemiyor çok fazla.
Şöyle ki hani üç yaşa kadar bilingual diyoruz biz buna, çift dili öğrenmede çocukların bir gramer olarak beynin bir yapısı var ve e, çocuk mesela hiç e, tamamen bir bebek e, hiç insan sesi duymadan e, büyüdüğünde konuşamıyor. Bunun birkaç örneği var, bilimsel örneği de. E, bu da e, onun gibi belli bir seçici süre var. Gelişimin seçici süre, süreleri var. üç yaşa kadar eğer çocuk farklı bir dili duyuyorsa bunu öğrenmek çok kolay oluyor. O grameri, o yapıyı beyin oraya kaydediyor.
İşitsel daha mı güçlü işitsel bellek çocuklarda?
E, işitsel değil, yani dili öğrenme seçici süre var. sıfır üç yaş döneminde. O dönemde kaç tane dil olsa bile konuşması geç olabiliyor ama
Duyuyorsa,
Evet, dinleme süreçleri önemli.
onu ya kaydediyor. Ama bu süreci geçtiyse...
ben şu açıdan söyledim çünkü beyinde mesela görme mekanizması farklı, işitme, işitsel bellek farklı, beynin farklı bölgelerinde.
Evet.
Mesela işi, görme oksipital bölgede, arka bölgede.
Evet. Hı hı.
Ee, siz bir şeyi ezberlemek için okurken o bölgeyi aktive ediyorsunuz görmeyle ilgili.
Hı hı.
Veya farklı işte temporal bölge, işitsel değişebiliyor. Şu, bazı insan, ço- çoğu kişi, çoğu çocuk duyarak öğreniyor daha ziyade. Yani bakıyorum ki mesela duyduğu şeyi unutmuyor. Hatta üniversite sınavına hazırlananlar, okuyanlar bazen okuyor, başarısız oluyor ama dinlerse kaydedip bir yere kaydediyor.
Hı hı. Farklı öğrenme stillerimiz var, evet.
Kendisi dinliyor daha sonra onu. Bir bakıyorsun ki başarılı olmuş. Çocuklar da böyle mi?
E, çocukların farklı öğrenme stilleri olabiliyor. Öğrenme stilleriyle ilgili bir durum ama e, dili öğrenmekle ilgili e, konu şöyle ki e, o seçici süredeyse hiç sorun yaşamadan öğreniyor. Ama o dönemi kaçırsa bile çocuk ne kadar küçükse o kadar hızlı öğrenme süreçleri açık. Yani e, sizin burada e, vurguladığınız konu küçük yaşta biz bu eğitime maruz kalsın çocuk. Çizgi filmlerle, e, ne bileyim şarkılarla e, dile yatkınlık olsun, o altyapı gelişsin diyorsunuz. Bunun bir sakıncası yok. E, bunu ben de öneriyorum.
Keşke çocuklar için belgesel kanallar hazırlansa.
Hı hı.
Ağır belgesel kanallar demiyorum. Çocukların anlayacağı dilden daha yavaş konuşan, daha basit şeyleri anlatan, yani sırf çizgi film değil.
Yavaş konuşan
Aynı zamanda işte e, uzayı anlatan, bilimi anlatan, dini anlatan belgesel.
hı hı. Konu.
Daha basit anlatımlarla.
Peki şimdi.